Düzce Belediyesi'nin yeni kurumsal kimliği olan sosyal bütünleşmeyi sağlayan ortak değerlerin yansıtıldığı simgesi olan logo meclisten geçti. Dün akşam yapılan meclis toplantısında yeni logo meclis üyelerinin onayına sunuldu. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada altı aylık bir çalışma ile hazırlanan Düzce Belediyesi yeni ambleminin kabulü yönünde oy kullanan AK Parti Belediye Meclisi grubumuza, M H P'li meclis üyesi değerli kardeşlerim Ayhan Cücü, Ayhan Seyyar, Hakan Çetin, Hüseyin Çiftçi, Ömer Ardahan'a canı gönülden teşekkür ediyorum. Yeni amblemimizde Konuralp Gazi'nin fethettiği, biz torunlarına yurt yaptığı bu topraklarda belediyemizin sembolü oldu. Konuralp Gazi diyarı Düzce'ye hayırlı olsun dedi. Düzce Belediyesi'nin yeni tartışmalı logosu belediye meclis toplantısında oy çokluğuyla kabul edildi. Yeni logoyu beğenmeyen İYİ Partili meclis üyeleri redoyu kullandı. Toplantıya katılmayan Belediye Başkanı Faruk Özlü, alınan kararın ardından sosyal medya hesabından İYİ Partili meclis üyeleri hakkında şikayette bulundu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i etiketleyerek paylaşım yapan Özlü, Sayın Meral Akşener, partinizin Düzce Belediye Meclis üyeleri Profesör Doktor Erol Güngör'ün adının kültür merkezine verilmesinden sonra bugün de Düzce'yi fetheden Konuralp Gazi'nin Düzce Belediyesi ambleminde yer almasına grup kararı alarak karşı çıktılar. Kayıboyu bayrağından ilham aldığı intiba veren partiniz mi yoksa partinizin Düzce Belediye Meclisi üyeleri mi yanlış? Çok geç olmadan gözden geçirin Sayın Genel Başkan ifadelerini kullandı. Son yıllarda ekimi yaygınlaşan siyah çeltik besleyici değeri çok yüksek, vitamin, mineral, antioksidan ile lif açısından zengin bir besin olarak nitelendiriliyor. Beyaz pirince oranla daha fazla magnezyum ve antioksidan içeren posa ve protein içeriği de daha yüksek olduğu belirtilen siyah çeltiğin ekimine Düzce'de de başlandı. Çilimli ilçesinde belediyenin de desteğiyle yapılan özel alanda ilk defa ekimi yapılan siyah çeltik için organizasyon düzenlendi. Organizasyona Düzce Valisi Cevdet Atay, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, kurum ve kuruluşların müdürleri katıldı. Vali Cevdet Atay, siyah çeltik ekimi ile ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelerde bulundu.
Değeri yüksek, hocam da anlatmıştı. Ama bunun en önemli özelliği şeker oranının düşük olması. Glisemik indeksinin de bu anlamda düşük olmasını şeker hastalarının ve bu tip e, besinlere ihtiyaç olan insanların ihtiyacını karşılamak için e, planlanmış. Sağ olsun burada başkanımız, arkadaşlarımız e, bana bunu söylediler. Ben de çok hoşuma gitti. Daha önce biz özel deremizin örnek bir pirinç tarlasını hayata geçirdik. Yaklaşık bir on beş gün önce haberiniz olmuştur. Damlama sulama yöntemiyle. Eğer burada ciddi bir verim alırsak bu e, siyah çeltikte İnşallah bunu da ileriki dönemlerde damlama sulama yöntemine geçirip hatta yılda iki kere verim almasını sağlayacak değil mi müdürüm? Ee, bir yöntem olduğunu söyledi arkadaşlar. Bu birçok ilde denenmeye başlanmış ve ciddi de başarılı sonuçlar elde edilmiş. İnşallah bizim ilimizde de bunu hayata geçireceğiz arkadaşlar.
Ardından organizasyona katılanlar ellerine aldıkları siyah çeltikleri özel olarak oluşturulan alana ekti.
Ya Allah. Hadi buyurun arkadaşlar.
Hadi bereketli olsun inşallah.
Evet. Hayırlı bereketli olsun. Hocam buyurun.
Evet, dağıtın.
Buyurun. Tamam, buyurun. Buyurun. Sadece bitti hocam buyurun.
Dağıtın, el atması lazım.
He?
Bereketli olması için dağıtması için
Öyle mi? Tabii kesinlikle.
bereketli olması için. Hayır, bereketli olsun. Tabii.
Da bize söyledikleri yüzde otuz dediler şeker oranı.
Yüzde otuz.
Yani oradaki
Evet. Yok yok, şeye göre
O kadar düşük mü ya?
o kadar.
yüzde kaç azalma diyor. Hani dolayısıyla yüzde yetmişe tekabül ediyor.
O zaman yüzde, yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi falan azalması var ya.
Yüzde otuz güzel tabii. Tabii.
Evet, bak Sayın Valim işi
Çok ciddi bir şey.
Besin değeri yüksek.
biliyor.
Bereketli.
Süper.
Kalsiyum, magnezyum, çinko
Siz işi biliyorsunuz.
Allah Allah.
açısından da besin değeri yüksek. yirmi günde olgunlaşıyor.
Siz de gelin. Diğer pirince göre besin değeri çok
Hep aynı yere.
Evet.
Drone, drone. Drone düşürmeyelim ya.
Duran düşün.
Yok,
He?
Olur mu öyle?
Arkadaşlar siz de buyurun ya. Buyurun buyurun.
Sizi tepenize atmayayım şöyle.
Aynen.
Düzce'de koronavirüs ile mücadele tüm hızıyla devam ediyor. İl genelinde alınan tedbirlerin yanı sıra vatandaşlar da kurallara uyunca vaka sayılarında hızla düşüş devam ediyor. Düzce İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı filyasyon ekipleri de testleri pozitif çıkan ve temaslı olanlara yönelik çalışmalarını dikkatle yürütürken Sağlık Bakanlığı tarafından her hafta açıklanan yüz bin nüfusa eşdeğer vaka sayılarında da bu hafta açıklanması muhtemel verilerde düşüş devam ettiği öğrenildi. Geçtiğimiz hafta yüzün altına düşen ve yüzde doksan açıklanan verilerin ardından bu hafta açıklanması muhtemel verilerde Düzce'de vaka sayılarının yüzde altmışa kadar gerilediği öğrenildi. Ayrıca önümüzdeki haftalarda sarı şehirler arasına girmeye çok az bir rakam kalırken bir sonraki hafta Düzce'nin mavi şehirler arasına girmesi bekleniyor. Çevre Mühendisleri Odası ülke geneli ve illerle ilgili yeni bir harita yayımladı. Haritada havası kirli iller ayrıntılı biçimde ele alındı. Havası en kirli iller arasında Düzce'nin de yer aldığı görüldü. Çevre Mühendisleri Odası'nın raporuna göre hava kirliliği toplum sağlığını tehdit ediyor ve ölümle sonuçlanabiliyor. Birçok şehirde Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği sınır değerlerin çok üzerinde kirlilik var. Düzce Türkiye'deki havası en kirli illerin başında geliyor. Hava kirliliğini önleme çalışmalarında bir sonuç elde edilemedi. Bu haritaya göre yerel yönetimlerin çalışmalarının etkili olamadığı görüldü. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, iki bin yirmi bir yılında il merkezinde ihtiyacı olan bölgelerin asfaltlanmasında kullanılacak olan İller Bankası'ndan teminat mektubu alınması, iş ve işlemleri için belediye meclisinden onay aldı.
Onayın ardından Düzce Belediyesi on iki ay vadeyle iki bin ton bitüm alacak ve borç da İller Bankası ödeneğinden her ay kesilecek. Öte yandan Düzce Belediyesi iştirak şirketlerinden olan Düzce Beltaş'ın mülkiyetinde olan asfalt plenti, belediye talep ettiğinde asfalt plentini kiralayan şirketin bu talebini karşılamakla yükümlü olduğunu açıklayan Özlü, Fen İşleri Müdürlüğümüz altyapısı biten bölgelerde asfalt çalışmasını iki bin yirmi bir yılı için planladı. Asfalt ihtiyacımızı da mülkiyeti bizde olan asfalt plentimizden karşılayacağız ifadelerinde bulundu. Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan beş yüz ton bitüm hibesi aldıklarını da açıklayarak alınan iki bin beş yüz ton bitüm ile yaklaşık altmış bin ton asfalt için hazırlıklarımızı tamamladık. elli altı mahallemizde ihtiyaç halindeki yerler asfaltlanacak diye konuştu. Bilindiği gibi Düzce ve Gölyaka belediyeleri bir bankaya hacizli olan Efteni Oteli dört buçuk milyon liraya satın almak için ön anlaşma yaptı. Belediyelerin ve bankanın hukukçuları resmi satış sözleşmesi için çalışmalarını sürdürüyor. dört buçuk milyon liraya mal olacak satın alma işleminin ardından Efteni Otel için onarım çalışmaları başlatılacak. Yaklaşık bir yıl sürmesi beklenen onarım çalışması için tahminen on üç milyon liralık masraf yapılacak. Gölyaka Belediye Başkanı Yakup Demircan, otel binasını yıkıp yeniden yapmak mı daha mantıklı olur yoksa mevcut binayı onarmak mı, bu konuda henüz net karar veremedik dedi. Efteni Otel yerleşkesinin iki bina olduğunu, göl kenarındaki binanın arkasındaki otel binasının Düzce Üniversitesi'ne verilmesi konusunda görüşmeler yapıldığını anlatan Demircan, Gölyaka Belediyesi olarak bizim amacımız termal suyu kullanmak ve satmak. Bu nedenle satın alma işine girdik dedi. Edinilen bilgilere göre Aziziye Mahallesi'nde ara sokaklarda turlayan F A idaresindeki seksen bir A F iki yüz yirmi bir plakalı otomobil Yunus timlerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Hızlı ara sokaklarda seyir halinde olan sürücü bir sitenin içerisine girerek izini kaybettirmeye çalıştı. Sitenin ön kapısından girip arka kapısından çıkmak isteyen sürücü arka kapının kapalı olduğunu görünce son anda durdu. Sürücüye trafiği tehlikeye atmaktan, ışık ihlali yapmaktan, dur ikazına uymamaktan ve sokağa çıkma kısıtlamasına uymamaktan ceza işlem uygulandı. Ayrıca araçta bulunan diğer dört kişinin de sokağa çıkma kısıtlamasına uymadığı tespit edilince beş kişiye toplamda yirmi sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi lira ceza işlem uygulandı. Otomobil çekiciyle otoparka götürülürken olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bunu zaten çektirelim, bir de otoparka parayı. Şey, içeride Alacaksın. Özel eşyalarını alacaksın. Ya nasıl geldi bu? Buraya nasıl bırakılmış? Numara yaptım.
Sekiz yirmi takip ettim. Uçay Mahallesi'ndeki konuyu değerlendirirsin. kırk sekiz yirmi.
Edinilen bilgiye göre Burak Sokulluoğlu ve ablası Burcu Fırat evlerine gittikleri sırada daha önce husumetli oldukları komşuları Ergün ve Ersin Baştürk'ün bıçaklı saldırısına uğradı. İki grup arasında çıkan kavgayı duyan ve Sokulluoğlu'nun evinde bulunan Murat Acar tüfekle dışarı çıkarak Ergün ve Ersin Baştürk kardeşlere arka arkaya ateş etti. Çeşitli yerlerinden yaralanan Baştürk kardeşler kanlar içinde yerde kaldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve yüz on iki sağlık ekibi sevk edildi. Kavgayı ayırmaya çalışan bir polis memurunun da düşerek omzunun çıktığı kavgada savaş alanına dönen olay yerinde kavgaya karışanların yakınları sinir krizleri geçirdi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından tedaviler için hastaneye kaldırıldı. Yaralılardan Ersin Baştürk'ün sağlık durumunun kritik olduğu öğrenildi. Bıçağın da kullanıldığı kavgada Ersin Baştürk'ün parmağı koptu. Olay yerine gö- olay yerini güvenlik şeridiyle kapatan polis ekipleri dakikalarca kopan parmağı aramasına rağmen bulamadı. Olayın ardından Burak Sokulluoğlu, Mustafa Acar ve Burcu Fırat gözaltına alındı. İfadeler alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen üç kişi işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.
Edinilen bilgiye göre A A idaresindeki elli dört E N yedi yüz seksen dokuz plakalı otomobil Kırantepe'den aşağı doğru indiği esnada freni boşaldı. Durumu fark eden sürücü aracı durdurabilmek için el frenini çekti. Bu esnada kontrolden çıkan araç taklalar atarak yol kenarına devrildi. Kazayı gören vatandaşlar durumu itfaiye, polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Araç içerisinde sıkışan D D Ş isimli kadın sıkıştığı yerden itfaiye ekiplerince kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı kadın ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazaya tanık olan Yusuf Tokay isimli vatandaş ise şöyle konuştu.
Ee, sonra baktık el frenini çekti biraz. E, lastik sesi gelince biz de hemen yana kaçtık. Sonra araba takla atmaya başladı. Abla da dışarıda sarkıyordu. Emniyet kemerini şey yapmamış, bağlamamıştı.
Kademeli normalleşme sürecinin ikinci etabına denk gelen bir yedi Haziran iki bin yirmi bir tarihindeki Hayat Boyu Öğrenme Haftası organizasyonları, Düzce merkez ve tüm ilçelerde salgın tedbirleri çerçevesinde birçok etkinlikte kutlandı. İlk kez kutlanan Hayat Boyu Öğrenme Haftası, bu hafta kapsamındaki etkinliklere dair afişler tüm ilçelerde billboardları süslerken, bu programlar çerçevesinde kamu kurum ve kuruluşları ile sivil toplum kuruluşlarına yönelik tanıtım çalışmaları gerçekleştirildi. Hayat boyu öğrenme faaliyetlerine ilişkin farkındalığı arttırmak adına vatandaşlarla röportajlar yapılırken, Düzce'de halk eğitim merkezlerindeki kurslara katılan kursiyerler, usta öğretici ve öğretmenlerin el emeği, göz nuru eserlerini sergiledikleri workshoplar ve sergiler, çeşitli branşlarda gerçekleştirilen yarışmalar, müzik ve görsel sanatlar kurslarına devam eden kursiyerlerden canlı performanslar, kurslarda verilen eğitimlerin vatandaşlara etkinlikler olarak dikkat çekti. Vali Cevdet Atay da Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlediği sergiye katılarak kursiyerlerle buluştu.